Siyah ve beyaz ilk bakışta bu renkler çok sıkıcı ama acele sonuç yapmayın. Yeni mücadelemizde sana aksini kanıtlayacağız. Yemeğimizin nerede olduğunu anlamıyorum. Görünüşe göre bu o. Vay canına, şuna bak, bu kocaman bir sakız. Kesinlikle etkileyici görünüyor. İçeride ne var? Vay canına, burada bir sürü sakız var. Bu bir şans Monica. Şu an denemek istiyorum. O çok beyaz, çok tatlı. Bir kere de birkaçını açacağım ve ambalajını atacağım. Harika. Şimdi sakızı siyah çeşmeme daldırabilirim. Bu gerçekten inanılmaz bir ikili. Beklemiyordum. Çok lezzetli görünüyor. Bunun ne kadar lezzetli olduğunu kelimelerle anlatamam. İşte bu kadar. Bitti. Balon şişirme zamanı. Eminim başarabilirim. Bu konuda çok iyiyim. Galiba abarttım. Duramıyorum Suzy. Görünüşe göre Monica uçup gidecek. Tabii, umarım yüksekten korkmuyor. Yardım edin, inmek istiyorum. Oo, misafirlerim var. Burada kimse olmamalı. Bu balonu patlamam gerekecek. Ben düşüyorum.
Bye bye.
Bir gün görüşürüz. Yine de işimi seviyorum. Okçuluk çok heyecan verici. Şükürler olsun döndün. Endişelenmeye başladım bile. Sakızımı açma zamanı. Nasıl da çok. Sanırım her şeyi masaya dökmem gerekiyor. Tam on tane var. Vay canına, siyah sakız. Eminim beyaz kremamla mükemmel tadacak. Çok güzel kokuyor. İnanılmaz koku. Tadı çikolatalı meyan kökü gibi. Hoşuma gitti. Durmak bile istemiyorum. Neyse ki çiğnemek için daha bir sürü sakızım var. Vay canına, ne hız ama. İnanılmaz. Sadece sakızlara bayılırım. Kremaya bile ihtiyacım yok. Hiçbir şey olmasa da yemeğe hazırım. Bu bulaşıcı bir şey. Benim de öyle yapmak istedim. Bunu görüyor musun Monica? Sanırım onun içinde birisi var ve hareket ediyor. Hani bakalım içinde ne var? Çok korkuyorum. Hazır ol. Ben açıyorum. Aa, hamam böceği burada. Ne iğrenç bir şey. Of, git buradan. Neyse kendimiz gitsek daha iyi olur. Kaç Suzy.
Çok ilginç. Bu kapakların altında ne var? Bu Oreo kurabiyesi ve çok büyük. Hamur beyaz ama içeride siyah bir krema var. Nasıl da çok. Şanslısın Monica, keyfine bak. Ne yapıyorsun Suzy? Ama komik olsa da şimdi tüm yüzüm krema içinde. Kurabiyeyi deneme zamanı. Onu iyice siyah kremayla doldurmalıyız. Mükemmel. Bundan daha iyisini düşünemem bile. Evet, büyüleyici. Seni kıskanıyorum bile. Eminim sende de lezzetli bir şey var. Haklıydın. Bunlar klasik çikolatalı kurabiyeler. Şu an onları çatlamak istiyorum. Beyaz krema onları daha da lezzetli hale getirecek. Evet, bu nefis. Çok lezzetli yiyorsun. Yine karnım acıktı. Daha hiçbir şey aklıma geldi. Oreo kokteyli yapmam gerekiyor. Hiç denemedim ama şimdi bu boşluğu doldurmanın tam zamanı olduğunu hissediyorum. Kurabiyelerimi ve kremam var. Lezzetli bir içecek için başka hiçbir şeye ihtiyacım yok. Doğrudan karıştırıcıya döküyorum ve en yüksek hızı açıyorum. Yemek pişirmenin bu kadar kolay olduğunu bilmiyordum. Neler oluyor? Blender'ın kapağını kapatmadın sakar şey. İşte burada. Kocaman bir çikolatalı yumurta. Bu benim için tam gereken. Neden sen olduğunu düşündün? Bana yakışıyor. Tadına bakma zamanı. Çok fazla. Acilen krema gerekiyor. Tamam, denemeye hazırım. Ağzımda eriyor resmen. Tahmin edebiliyorum. Daha fazla çikolata ihtiyacım var. İçinde bir şey var galiba. Şimdi bunu başaracağım. Vay be, jelibon göz. Göz kesinlikle benim çünkü o beyaz. Onu vermeyeceğim. Hemen bırak. Aa, nereye gidiyor? Sanırım senin çeşmene uçuyor. Bana da öyle geldi. Olamaz. Aa, her tarafım siyah krema ile kaplı. Ama sana yakıştı. Acaba tadı nasıl? Hmm, harika. Denesene Monica. Al, ye şunu.
What?
Tamam. Gerçekten çok lezzetli. Yine bu gizemli kapaklar. Dürüst bir dövüşte kimin başladığını öğrenelim. Ben olacağım. Hayır. Burada bir sürü sarımsak var. Bu tabağı neden açtım ki? Bunu denemek istemiyorum. Ama başka seçeneğim yok galiba. Umarım krema onun iğrenç tadını kapatır. Kokuyu almamak için burnumu tutmak gerekiyor.
Sana üzüldüm. Bunun ne kadar korkunç olduğunu hayal bile edemezsin. Tamam, son dilim. Şimdi ağzım nasıl da kokuyor. Onu hemen kapat yoksa boğulacağız.
No.
Tamam, şimdi senin sıran. Ayakkabı mı? Bu bir şaka mı? Peki onu nasıl yemeliyim? Bu imkansız. Biraz tuhaf görünüyor. Vay canına, bu tatlı bir ayakkabı. Hoşuma gitti. Buraya gel. Suzy seni kremayla yıkayacak. Vay canına, harika bir icat. Tabii ya. Konu yemek olunca her şeyi yapabilirim. Görünüşe göre bu ayakkabı gerçekten çok güzel. Kim bu? Bu bir vampir. Monica, kurtar kendini. Üzgünüm, sizi korkutmak istemedim. Ayakkabımı yiyorsunuz. Ayakkabınız mı? Ne kadar rahatsız edici oldu. Lütfen alın. Neden onunla konuşuyorsun ki? Bu bir vampir. Onu buradan çıkarmalıyız. İyi ki sarımsağım kaldı. Git buradan seni pislik. Neden ama? Ben kötü bir şey yapmadım ki. Tanrı'ya şükür gitti. Ama bu koku kaldı. Endişeleniyorum, yemek yok. Aa, işte burada. Ama dur, bu yemek değil. Çok garip. Belki de daha yakından bakmalıyız. Bu maske sıra dışı görünüyor. Denemeye çalışalım. Bence yenilebilir. Şimdi kontrol edelim. Sanırım haklısın. Ne kadar kolay yırtıldığına bak. Tadı da güzel. Sevdin mi? Henüz anlayamadım. Biraz krema eklemeliyim. Evet, kesinlikle lezzetli. Hepsini yeme zamanı geldi. Şimdi bundan şüphem yok. Vay be, kendini kaptırdın. Peki ya senin masken yenilebilir mi? Kontrol etmem gerekiyor. Isıramıyorum. Neden bu kadar zor? Ama bir fikrim var. Maskenin yardımıyla çeşmeden kremayı almak ve içmek çok kolay. Ben bir daha iyiyim. Planım işe yaradı. Fena değil. Aferin Suzy. Hasta mısın? Gitmem gerek. Seni görmek güzeldi. Ne yapıyorsun? Ben hapşırdım sadece. Gördüğünüz gibi siyah ve beyaz onlara nasıl doğru kullanacağını bildiğinizde o kadar da sıkıcı renkler değiller. Bu multido meydan okuması sona erdi. Umarım bizim kadar eğlendin. Güle güle.